Yakın zamanda büyük bir dijitalizasyon projesini hayata geçirdik. PİRİ isimli bir saha servisi uygulaması tasarladık. Bu uygulama sayesinde daha önceden farklı platformlar üzerinde yürüttüğümüz bütün süreçleri artık tek bir çatı altında toplamayı başardık. PİRİ uygulaması sayesinde artık servis süreçlerimizi çok daha iyi, çok daha efektif bir şekilde yönetiyoruz. Kaynak doluluklarını anlık olarak takip ediyoruz. iBase üzerinden hizmet takibi gerçekleştiriyoruz. Ee, müşteri lokasyonlarındaki tüm varlıklarımızı çok daha iyi tanıyor. Bu sayede daha efektif, daha verimli ve daha kaliteli hizmet sunuyoruz. Bu projeyi üç buçuk ay gibi kısa bir sürede, rekor bir sürede devreye aldık. Sürecin bu kadar iyi yönetilmesinde aslında bizim iki yıldır üzerinde çalıştığımız dijitalizasyon hedeflerimize olan bağlılığımız kesinlikle çok etkili oldu. Şimdi hem servis planlama süreçlerimiz çok daha hızlandı. Eskiye göre çok daha efektif bir şekilde servis planlaması yapabiliyor olduk.
PİRİ uygulamasının bize kazandırdıklarından birisi de e, saha çalışanlarımızın mobil uygulamayı kullanırken internet olmadan da offline olarak kullanabiliyor olmaları. E, hem servis hızımızı hem de servis kalitemizi arttırdığını düşünüyorum bu şekilde.
Bir saha çalışanı Türkiye'nin neresinde olursa olsun bir iş bitiminde bir rapor doldurup imzaladığı anda biz İstanbul'daki ofisimizden bu raporu görüntüleyebiliyoruz.
Kofana ile çalışmalarımız ilk günden itibaren çok yoğun bir şekilde emek ağırlıklı olarak devam etti ve projemiz başarılı bir şekilde, hatta bir başarı hikayesi oluşturacak şekilde sonlandı.